Merhabalar, ben Mehtap Yapıcıer. Tekirdağ'da yaşıyorum. on senedir R A hastasıyım. on senedir birçok doktora, hastaneye gittim. Her seferinde ilaçlarım daha da arttı, daha da kötü oldum. Artık normal hayatımı yaşayamıyordum. Dışarıya gidip gezemiyordum. Merdivenlerden inip çıkamıyordum. Bu, bu süreçte ne yapacağımı bilemediğim son nokta olarak araştırma yaptım. Araştırma neticesinde e, Ceyhun Nuri Bey'in e, ile tanıştım e, ve gelmeye karar verdim. E, şu anda hayatımı sürdürebiliyorum. Çocuklarıma bakabiliyorum. Evimin işlerini yapabiliyorum. Bunların hiçbirini yapamıyordum. Şu anda hepsini yapabiliyorum. Ağrılarımın çoğu gitti. Çok az artık ağrım var. E, mutluyum. Eğer e, siz de mutlu olmak istiyorsanız e, burayla tanışabilirsiniz. Teşekkür ederim.